E-ticarette zorlanan firmalar ne yapmalı? 2025 yılında e-ticarette zorlanan Türk firmaları için neden işler bu noktaya geldi? Neyi yanlış yapıyoruz ve bundan sonra ne yapmalıyız? Bunları konuşacağız. Şunu kabul edelim. E-ticaret hacmi büyürken birçok firma için satışlar düşüyor. Neden? Rekabet arttı ama farklılaşma az. Yani tüketici davranışı değişti ama firma stratejileri değişmedi. İndirim yap, reklam ver döngüsüne sıkıştık. Pazarlama değil, sadece satış odaklı düşünmeye devam ediyoruz. 2025'te hala pazarlama stratejisi olmadan reklam veren firmalar var. Yani strateji olmadan yapılan her reklam çöptür, sözünü unutmayalım. Ürünü üretip sonra bunu kime satalım demek geçmişte kaldı. Artık bir ürünü değil, çözüm satıyorsunuz. Fiyatla yarış dönemi bitti. Yani müşterinin hayatına nasıl bir kolaylık, nasıl bir konfor, nasıl bir çözüm sağlıyorsun? İndirim yap sat stratejisi artık işlemiyor. Çünkü herkes indirimde. Ürünler benzer, içerikler kopya, deneyim zayıf. Ve en önemlisi firmalar hala e-ticareti sadece bir satış kanalı zannediyor. Halbuki bu iş bir marka deneyimi işi. Yani neyi değiştirmeliyiz? Stratejiyle başlamalıyız. Eğer hala elimde ürün var, hadi satayım kafasındaysak 2025 bizim için kolay geçmeyecek. Strateji ne demek? Kime satış yapıyorum? O kişiye ne değer sunuyorum? Rakipten farkım ne ya? Fiyatım düşük diyorsan o artık değer değil. Çünkü seni fiyatla geçen biri her zaman olur. Hedef kitlen herkes değil. Herkese ürünüm var diyorsan aslında kimseye yok. Örneğin 25-35 yaş arası şehirli, zamanı kıymetli çalışan anneler mi? Yoksa 45 yaş üstü kaliteye önem veren erkekler mi? Persona belirlemeden hiçbir içeriğin işe yaramaz. Bakın dostlar, eğer hala ürün görsellerinizi elle kesip biçiyorsanız, her sosyal medya içeriğini sıfırdan yazıyorsanız ya da e-postaları herkese aynı şekilde gönderiyorsanız, 2025 sizin için pahalı bir yıl olur. Ne yapmalıyız? Yapay zeka destekli içerik üretimi, otomatik mail ve reklam kurguları, kullanıcı davranışına göre kişiselleştirme. Mesela web sitene giren kullanıcıya bir daha aynı reklamı gösterme. Onun davranışına göre mesajı değiştir. Yani sepete eklemiş ama almamış. Ona özel video hazırla, seslen. Yani KPI değil, ROI odaklı düşün. Yani gösterim, tıklama, takipçi değil. Getiri odaklı bak. 100 bin kişi yerine seni 1 bin kişi takip etsin ama onlar müşteri olsun. Veriyi okuyabilen kazanır. Eğer elinde tonla veri varsa ama anlamıyorsan veri çöp. Hangi yaş aralığı satın alıyor, hangi günler dönüşüm yüksek, hangi ürünün kar marjı düşük ama trafik çekiyor. Bu verilere göre hem içerik stratejini hem kampanyanı optimize edebilirsin. Geniş pazarda boğuluyorsan daralt. Örneğin sporcu besinleri değil, vegan kadınlara özel protein bar. Kozmetik değil, 40 yaş üstü erkekler için cilt bakım rutini. Bu tip mikro segmentasyon seni daha görünür ve anlamlı yapar. Hikayeni anlat, ürünü değil çözümü sat. Örneğin su geçirmez mont değil, soğuk bir kış sabahında kuru kalmanın huzuru. İnsan duyguyla satın alır, mantıkla değil. 2025'te e-ticaret kolay değil, 2026 daha da zor olacak. Ama doğru strateji, akıllı teknoloji ve net hedefle çok şey mümkün. Unutma, pazarlama sadece reklam değil. Marka hikayeni, müşteri deneyimini ve veriyi birlikte işlemezsen reklam çöptür.